Herkese merhaba. Bugün 21 Aralık 2025. Evet arkadaşlar, şimdi Eylül 14'te kafesleyip 5 Ekim'de analarını serbest bıraktığım kokovanları şimdi de kış kafeslemesi olarak 21 Aralık'ta kafesleyeceğim. Bugün yaklaşık 20 tane kovan kafesleyeceğim. Şimdi ilk kovan bu. Baştan başlıyorum. Bunlara 5 Ekim'de serbest bıraktığımda güzel bir varroa mücadelesi yaptık formik asitle. Evet, fondonları bitmiş. Bunlar boş. Fazla süzdüğüm petekler vardı, koymuştum. Almamıştım. Evde koyacak yeri yok diye kovanda bekletiyorum. Şimdi bunun anasını kafese alacağız. 5 çıta. Kafesleme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu kafeslere, işçi arıların girebildiği bu kafeslere ana arıyı koyuyoruz. Kuluçkanın üstüne, bal kemerinin altına yerleştiriyoruz. Bundaki esas hedef şu an ülkemizde olmayan, resmi olarak olmayan tropilaelaps akar için, ama biz bunu yaklaşık 1,5 yıldır varroa için uyguluyoruz. Hem kendimizi alıştırıyoruz. Şuradan bir çıta çıkaralım. Evet, şuruplukla geldi. Sorun değil. Evet. Burada 5 çıta dolu dolu arı var. Bu arı 5 Ekim'de anasını serbest bıraktık. Çok güzel kuluçkalar oluşturdu. Evet, hava biraz serin. Arıya da yaklaşık 2 haftadır bakmıyorum. Besleme de yapmıyorum. Fondonları da bitirmişler. Körüğümüz de yansa zaten çok güzel olacak. Dumanımızı biraz körükleyelim. Yapacağımız işlem, ana arıyı bulacağız. Kafese koyacağız. Kafesi konumlandıracağız. Kafesi nereye konumlandırdığımı göstereceğim. Şimdi hemen hızlıca, yoğunluk çok güzel. Bunlar çok zayıftı. Bakın duvar çıtası, bal durumu, polen var güzel sarı sarı. Dış tarafı da bu şekilde. Ana arıyı bulduğumuzda hemen kafese koyalım biz. Sonra kafesin yerini konumlandırırız. Evet, bakın yavrusu, kuluçkası.
Yavru durumu. Burası da diğer tarafı, tek tük erkek atmışlar. Erkek yavru gözleri var tek tük. Yavru bu şekilde arkadaşlar. Kuluçka düzeni. Varroa var veya yok. Varroa'dan ziyade kış ayında bizim bölgemizde yavru faaliyeti sürekli devam ediyor. Biz de yavruyu yaptırmak istemiyoruz. Bizim istediğimiz zaman yavruya başlamasını istiyoruz kovanların. Bakalım ana arıyı bulabileceğiz mi? Evet, ana arı burada. Hemen alıyoruz onu. Ana arıyı aldık. Kafesin içine koyduk. Kapağını kapattık. Evet. Ana arı şu an kafesin içinde. Burada dursun. Artık işimiz kolay. Üçüncü çıtaya veya ikinci çıtaya anayı koyabiliriz. Bakalım bir şöyle. Bu çıta uygun aslında. Evet, bu çıta uygun. Hem ortada. Şöyle bir silkeleyelim. Hemen şuraya yatıralım. Şöyle. Kafesi ön tarafa doğru getireceğim. Çünkü kuluçka ön tarafta oluyor. Bakın arkası kemer. Biraz yavru bozacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer kafesle ölçümüzü belirliyoruz. İlk giden telin altına şöyle şuraya çekil bakayım oradan. Şuraya koyacağız. Evet. Şuraya koyacağız kafesi. Şöyle yapalım hatta. Evet. Böyle daha iyi. Şimdi şuradan bir bıçak vuralım. Tele geldik. Evet, böyle iyi. Böyle de iyi. Şuradan da kesiyoruz. Biraz yavru heder oluyor. Olsun. Zaten yavrusuzluk istiyoruz. Bu konuda sıkıntımız yok. Şuradan alalım. Evet. Biraz daha kestim. Evet, şimdi hemen hemen tam oldu. Kafes buraya konumlandırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki tarafından da işçi arılar girip çıkabiliyor. Buralar komple yavru arkadaşlar. Açık larva, günlük yumurta. Bura komple yavru. Yani kapanacak. Ana da içinde. Ana arı şu an içinde. Hemen hızlıca yerine koyuyoruz. Şimdi bu çıtayı geri koyalım. Şuruplukla beraber. Bunları sonra alırım ben. Şimdilik dursun.
Bunu da alalım. Üzerindeki balı yesinler. Şurupluğun içine atalım. Bunun üzerine bir tane de fondon koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, fondonu bu şekilde açtım. Üzerine yatırıyorum. Evet, o hepsi bu arkadaşlar. Yani bir 7-8 dakikada işlem halloluyor. Kafese aldık ana arıyı. Şimdi burada kış ayında çok nadir olmuyor ama biz yine de 8. gün haftaya pazar bunda bir yüzük kontrolü yapacağız. Bu şekilde kovanı kapatıyorum. Diğerini kafesleyeceğim. Kafesleme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Kafesleme mantığı, ana arı kafeste olduğu sürece içeride dişi arılar girebildiği için sıkıntı olmuyor. Daha önce de bahsetmiştim. Kafesleme yapmak isteyen arkadaşlar görmesi açısından ana arı nasıl kafese alınıyor bu şekilde yapıyorum ben. Şimdi bu sarı, sarı kafesler artık o petekte kalacak. Yani hiç çıkartmayacağım. Ana arıyı serbest bıraksam bile kapağını kapatacağım veya açık bırakacağım. İçinde duracak. Kovan sayım az olduğu için kafeslerin yerini belirlemek kolay. Zaten burada 3. çıta. Bu şekilde arkadaşlar 21 Aralık 2025 ana arıyı kafese aldım. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın.